Veremem. Bu bomba tamamen rahatsız etme amaçlı. Hop. Aldım. Güzel. Hadi. E buradayım ben. Kafası karıştı biraz. Kafası karıştı. Olur öyle. Şu bir kafadan. Şu iki yine kafadan. Ve şu üç yine kafadan. Abi üç saniyede bir takımı yedim az önce. Şu an öne geçtik hani. Oo! Günümdeyim. Günümde. Kafadan. Neler oluyor? Yine kafadan. Adam bayılmış. Yine kafadan vuruyorum. Çok insafsız.